Yeni bir günden, yeni bir haftadan selamun aleyküm arkadaşlar. Merve, çekmiyorum seni. Ha. Ha söyle. Söyle. Ha.
Bir şey yapacak mı?
Yok yok, yapılmayacak, sen git. Bugün evi süpürüp sileceğim. Merve üstünü hazırladı. Bugün arkadaşına gidecek. Sabah Tuğba ile Merve'ye Rabia'yı aradım. Çay içiyoruz dedim. Kimle? Merve ile. Diyorlar ne has Merve kalkmış. Buraları ön hazırlık yaptım işte canlar. Çarşaflarını değiştim, yastıklarını değiştim. Nevresimler zaten geçen haftadan. Rabia'nın da örtüsünü çırptım toz olmuştur diye yastığını mastığını. <clears throat> Havluları değiştim. Banyoyu gösteremiyorum. Nasıl sıcak olmuş burası. Şeyden geliyor ya beyazları, biraz ayarını kaç aldım? 60 dereceye aldım. İçine beyazları kattım canlar. Kar beyazlar dönüyor. O içindeki pembe şey. Yani o da atlet de. Ben bazen böyle beyazlı olanları atıyorum içine yani. Hani böyle siyah değil de atletlerine beyaz pembe atleti, şey atletleri atıyorum. Çamaşırım çok güzel, muhteşem. Bunları astıktan sonra hava öyle bir güzel ki yelli. Bunları astıktan sonra bunları yarın yıkarım ama makinenin içine güzel çırpar katlar koyarım. Hava çok güzel, yelli bir hava var. Öyle canlar. Adettendir bir evi gezelim. Oy oy maşallah, tebarekallah, subhanallah. Canım canım canım. Daha açacak tomurcuğu var mı ki? Yok. İşte arkadaşlar bu çiçeğin de güzelliği bunlar da var ya, çok pahalıymış. Geçen bir arkadaş gördü, iki dal dedi. Aa dedi Fatma abla dedi pahalı bunlar dedi. Bu yakışıklı arabayı <laughs> alacağım bir gün ben. Maşallah tebarekallah. Camimiz canlar. Ondan sonra marketimiz yerinde Allah'ın izniyle. Diyorum ya kuru yelli bir hava var. <clears throat> Bugün canlar evi süpürüp sileceğim. Bugün bu vitrini içindekileri makineye koyacağım. Temizliğe başlıyorum Allah'tan bir şey olmazsa. Bismillah deyip Şubat 1. Sadece bilmiyorum şu kısma kadar yapayım diyorum. Yani kendimi çok yormayayım. Hem ev işi hem yemek hem kendime ait birkaç özel şeylerim var. Hem de büyük genel temizlik yapacağım. Hani kendimi sıkıştırmayayım diyorum. Olmasa bu kısmı sadece makineye atar silerim. Yarın da belki bu kısmı yaparım, boşaltırım canlar. Yani Bismillah deyip başlayacağız. Allah'tan bir şey olmazsa yani. Pazartesi günleri yapmayayım dedim. Hani süpürüp siliyorum, hani yorulurum dedim ama yapmak zorundayım. Belki Ramazan'a da zor yetişeceğim. Ramazan'a zor yetişirim. Onun için bitirmek zorundayım. Mutfağı da yeni temiz düzelttim. Çöpü hazırladım. Merve götürsün diye.
Ay, anlatırken yoruldum. Burada arkadaşlar kaldırdım burayı, makinemin güzel içini boşalttım. 2-3 gün önce evi çektiğim zaman banyo biraz ıslaktı. Bez ıslanmış. Bunu ne yaparım bilmiyorum. Çırparım. Belki onu da şey yaparım. Aa, bu neredeydi biliyor musunuz arkadaşlar? Bu şu kısımdaydı. Oradan almış oraya atmış. Oradan da yere atar. Dur ben çırpayım da bunu içeriye alayım. Hava dedim güzel yelli dedim. Hani bir sallansın. Kus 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 kus. Demek ki ne kadar fırtına var yani düşünün. Merve'ye de diyorum işte. Şey yap diyorum hani. Pantolonunu giyin diyorum. Benden bu kadar arkadaşlar. İnşallah temizlikte görüşürüz. Evin temizliğine baktık. Nasılsınız, iyi misiniz canlar? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız hamdolsun binlerce şükür, dediğim gibi deli kızın çeyizi, süpürgemi çıkarttım. Hamdolsun binlerce şükür. Ne diyelim canlar? Güne yeni başladık Allah'ım. Gelenimiz de hayırlı gelsin, gidenimiz de hayırlı gitsin. Herkes ekmek peşinde, görüyor musunuz arkadaşlar? Herkes ekmek peşinde. Allah'ım herkesin işini gücünü rast getirsin. Cümlemizi hakkıyla helalince çalışanların içinde de bizlerin amin diyelim. Tekrardan selamun aleyküm canlar. Şimdi size göstereceklerimizden sakın korkmayın. <laughs> Ben böyle seviyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle bir dağınıklığını göstereyim. Hani bazen de filmlerde olur ya, böyle bir dağınıklığını gösteriyorlar. Sonradan da şey yapıyorlar. 5 dakikada da bitmiş halini gösteriyorlar. Şimdi süpürdüm canlar, dediğim gibi hani bu da yere yıkıldı, dayanamadı. Ondan sonra derler ya deyip köşe yaptım canlar. Suyumu hazırladım. Sade sırf çamaşır suyu döktüm. Çocuklar yok diye emektarı buraya koydum. Makina ben bittim. As diyor. Bunun örtüsünü çırptım işte. Yani velhasıl canlar. Hani ben içeri giriyorsam. Ay şöyle göstereyim. Buralarda böyle ben kalktım gidiyorum diyor. Kaba tozlarını alacağım. Allah izin verirse kolonyayla. Şöyle göstereyim. Sileceğim. Balkonu silip şu ufak tuvalete su dökeceğim. Bir de yemeğimi koyarsam gerisi Allah kerim. Burası daha muhteşem. Havluları değiştim arkadaşlar. Dediğim gibi havlu bitmişti işte. Ay ay. Allah can sağlığı versin, aman iş güç neymiş ya. Boş ver, hiç de şey değil. Buralar hep ben hani böyle tüylü başı var ya arkadaşlar. Herkes öyle yapıyordur da. Yani bir buranın halısı kaldı. Yani bunu da kenarını böyle makine geçirdim. Aldım, silerken de alttan alırım. Böyle canlar, tozların kabasını alacağım. Yarın yapabilirsem bunu yapacağım. Yoksa yarına kalacak. <clears throat> Burada böyle arkadaşlarım, canlarım.
Ne diyeyim? Siz bir şey deyin. Şimdi bana bir şey diyeceksiniz. Buralarda böyle. Şimdi hijyen yapacağım ama yani arkadaşlar hijyen. Evet, Fatma'nın boğazı durmaz arkadaşlar. İki eli, yani lafın gelişi inşallah öyle bir şey olmaz da iki eli kanda da olsa Fatma bir ara verecek, bir karnını doyuracak. <clears throat> Çok çok istisna böyle çok acele işim olursa hiç açlığımı düşünmem. Şimdi boğazım nasıl kurudu biliyor musun canlar? Bundan içeceğim. Eğer bir daha canım isterse bir tane daha içerim. Velhasıl biraz ara vereyim. İnşallah bir de bitmiş halini gösteririm. Benden bu kadar. Öptüm sizleri. Arkadaşlar diyorum ya, ev temizliği nankör. Burada çamaşır astım ya beyazları. Zaten bir elimle bir silkeledim şu halıyı. Şu kenarından aldım. Yani biraz kıl çıktı. Ondan sonra şimdi yeri geldi diye söylüyorum, namaz kıldım. İnsanın gözü yerde oluyor ya. Ben bazen bakarım bazanın altına ne sildiğim gün. Ondan sonra iki tane kıl. Namaz bitene kadar iki tane kıl. Arkadaşlar bunu çöpe atayım. Canlar saat 4.30'a geliyor. Şöyle çöpe atayım. 4.30'a geliyor canlar. Buraları da böyle toparladım. Tabağını değiştim. Elmalar kötü olmuştu, iki tane. Yeşil elma. Onları attım. Ispanağı canlarım. Dur. Açmışken bir karıştır. Bugün de bulgur atayım dedim. Bugün de bulgur attım. Rabia olsaydı çok seviyor Rabia. Domates attım güzel. Domates doğradım. Bir tane büyük baş soğan doğradım arkadaşlar. Sarımsak vardı. Güzel 3-4 suda yıkadım. Kırmızı biberini, karabiberini, baharatını, tuzunu attım. Altını da kıstım. Çok hafif su attım. Çünkü kendi suyuyla. Son suyunu yıkadım yıkadım içine attım. Ay makarna yaptım. Makarna da az oldu. Ettehiyatı okudum. İnşallah böyle 3 kişiye yetse yeter. Ben kendime çay demleyeceğim canlar. Çünkü niye biliyor musunuz? Sabah sucuklu yumurta yaptık. Sabah sucuklu yumurta yaptım. Ondan sonra sen söyle, sen söyle diyor bak. <laughs> Siz söyleyin, şu meyvelerin güzelliğine bak. Ya Rabbim, ya Resulallah, bunlara bakıp da tevekkül et işte ya. Diyorum ki topraktan diyorum. Ha diyeceğim lafı unutmayayım. Şeyimi, tulum peynirimi yiyemedim. Ondan sonra balımı kaymağımı yiyemedim. Sadece sucuklu yumurtayı yedik. O da 3 tane kırdık Merve'yle. Şimdi onlar aklımda, biraz acıkayım. 1,5-2 saatlik bir işim var. Onu yaptıktan sonra çay koyacağım. O zaman da akşam ezanı okunmuş olur. Yasin de gelir. Beraber ya çay içeriz ya yemek yeriz. Diyorum ya, bir topraktan yetişiyor. Bunlar hepsi topraktan çıkıyor bak.
Şu çerezlerin bile hepsi topraktan çıkıyor. Her şey. Şu rulo kağıt var ya, o bile topraktan. Yani hani kağıt ne derler ya, ağaçtan yapılıyor. Ağaç neyden çıkıyor? Topraktan çıkıyor. Şu cam taştan oluyormuş arkadaşlar. Velhasıl diyorum ya, bir topraktan içi tatlı oluyor, ekşi oluyor. İçi kırmızı oluyor, pembe oluyor, muzun tadı ayrı oluyor, portakalın tadı ayrı oluyor. Ay Allah'ımıza var ya tevekkül etsek çok az. Yani tevekkül etmemiz lazım. Yani teşekkürümüzü öyle göstereceğiz. Ne bileyim bilmiyorum, Allah'ım affetsin bizleri. Oy canlarım benim. Oy ikisini nasıl seviyorum biliyor musun? Çocuklar kızıyor, Yasin'le Merve kızıyor. Anne niye kimse yok diyor. Kimi seviyorsun sen diyor. Oy paşalarımı seviyorum. Maşallah tebarekallah subhanallah. Ölürüm sizleri yaradana. Hep herkesin ne derler? Kipri yavrusuna pamuk tüylü yavrum demiş ya. Ölürüm ben size. Herkesin yavrusu herkese tatlı. Evet arkadaşlar. Her zaman diyorum ya, bir elimi şıklattı. Her şey yerine geldi. Düzeldi. Dur göstereceğim. Şimdi beyazları astım canlar. Dediğim gibi işte bu iç çamaşırları krem rengi ya, siyahlarla da yıkayasım gelmiyor. Attım bunlar, şu Merve'nin kapşonlusu beyaz. Renk, ara renklerle atınca çıkmıyor. Şu da Yasin'inki ara renkle atınca çıkmıyor. Kolları böyle siyah gibi kalıyor. Ondan sonra canlar, halılar yerini buldu. Şöyle göstereyim. Bunu kaldırmıştım. Çok zor oldu. Şurayı çok zor yaptım. Merve gelince belki şurayı düzeltirim. Yani ne derler ya, rahmetli anneler hep ağzımızın ağzında, anam ağladı derler ya. Ara renklileri içine koydum. Yarın yıkanacak Allah'tan bir şey olmazsa. Şükür, hamdolsun. <laughs> Ağzı kapandı. Allah'ım benim kızımın ayısı ayısı. Ablası elikten yatıyordu evlenmeden önce, bir 8 sene önce. Bu 8 sene mi? Tuğba evleneli bir işte 6-7 sene oldu. Ondan sonra bir tane Safinaz bebeği vardı. Onu eskitti. Herhalde okulda bıraktı onu, kayboldu. Şimdi bu ayıyla sarılıp yatıyor. Böyle canlar. Kaba tozunu aldım, yerleştirdim. Aman diyeyim, bıktık senin evinden, barkından bıktık. Bu da böyle canlar. Dediğim gibi toz bezine şey yaptım, yıkadım, oraya koydum. Buralarda böyle. Ne diyeyim, şimdi yemeğe gireceğim. Bu lavaboya su döktüm. Ay, tozları aldım. Yarın toz alacağım. Toz günüm yarın. Bugün bunu yapamayacağım canlar. Bunu hiç yapacak halim değil. Vaktim yok. Vaktim yok. Dediğim gibi pazartesi günleri herhalde es geçeceğim. Dediğim gibi es geçeceğim pazartesi günleri.
Şundan da bir toz çıktı, bir kıl çıktı. Kaç gündür, 3 gün tuğbalarda kaldım. Gittiğim gün temizlemiştim bu evi. 2 günde hiç ellemedim, buradaydık. Kıl bir de. Herkes çok beğeniyor ama. Bizim gözümüz alıştı mı? Her gelen diyor ki çok şahane. Halıyı atmadım ya. Buranın yoksa güzel bir halısı var. Açık renk güzel bir halısı var canlar. Ondan sonra bu balkonu sildim ama nasıl biliyor musun? Yel fırtına zorla sildim. Ay. Ay ay şimdi de bir ıspanak yapacağım uydurmasyon. Sabahtan kıymayı çıkartmıştım canlar. Buralarda böyle. Şunları ne diye sorarsanız da çerez karıştırmıştım ya arkadaşlar. Kaba tozları aldım. Ne diyeyim canlar. Bugünlük bu kadarlık olsun. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Sizleri Allah rızası için seviyorum. Zil açmayı unutmayın. Fatma'nın Günleri vlog atmıştı deyince siz de misafirim olun. Çay içinde var, belki içerim. Acıktım çünkü içerim. İşim bitsin, ıspanağı da yapayım. Çay demledim tekrardan. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.